Shaker'ımızı hazırladık. Tabi burada salladıkça bir miktar süt köpüğü de oluşuyor. İçerisi bayağı köpüklü gözüktü şu anda. Evet. Evet arkadaşlar, ben espresso yapmak için Philips bir marka cihaz kullanıyorum. Tam otomatik cihaz. Bu cihaza baktığımız zaman kendisi otomatik olarak espresso yapmak için çekirdekleri otomatik çekiyor ve aynı anda sudan geçirip basınçlı olarak espresso yapmış oluyor. Tabii ki de siz bu tip cihazlar kullanmak zorunda mısınız? Değilsiniz. İstiyorsanız moka pot kullanabilirsiniz ya da başka aletler kullanarak da espresso yapmanız lazım. Ancak dediğim gibi iki shot yapmanız lazım. Ben 30 mili 30 mili kullanacağım. Yani toplamda 60 mili bir espresso yapmış olacağım. Evet, şu anda espressomuzu yapmaya başlıyoruz. İlk şatımız döküldü. Şimdi bir adet daha aynı espressodan yapacağım. Gördüğünüz gibi 30 milide ve espressonun üstüne bir espresso daha. Yani burada iki bardak da kullanabilirsiniz. Tek bardak da. Evet, bu da bitti. Tam tamına 60 mili espressomuz hazır. Double shot yapmaya hazır. Evet arkadaşlar, espressomuzu hazırladık. Şimdi shaker'ımıza, yani çalkalama işlemi yapacağımız shake'imize, bu bir kavanoz da olabilir. Onu da kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Buzlarımızı koyuyoruz. Buzları koyduktan sonra diyorum, özellikle buzları koyduktan sonra espressomuzu üstüne bu şekilde ekliyoruz. Burada bir fark var mı? Var. Daha önce ben denedim. Espressoyu koyduktan sonra, yani espressonun üzerine buz eklediğim zaman ki tat ile buzun üstüne espresso eklediğim zamanki tat aynı değil. Yani bu yüzden ben size, yani Starbucks'a en yakın tat, ben kendileri yaparken de inceledim. Aynı bu şekilde yapıyorlar.
Buzun üstüne espressomuzu ekledik. Daha sonra herhangi bir sütü alıyoruz. Shaker'ımızın üstüne ekliyoruz. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Burada hiç sıkıntı yok. Burada hatta şunu söyleyeceğim. Siz tabi tall, grande, venti gibi boyutlarda sipariş veriyorsunuz. Küçük boyutta da sipariş verdiğiniz zaman yine double shot olmuş oluyor. Büyük boyda da double shot, yani iki espresso ekleniyor. Burada bu türde, yani bu isimde satılan içecekte büyük boy satın almak demek, daha büyük boy süt almak demek. Yani o yüzden siz büyük boy bardak aldığınız zaman aslında süte para vermiş oluyorsunuz. Yani kahveniz artmıyor. Küçük boy alsanız da aynı kahveden, aynı miktarda kahveden içmiş olacaksınız. Evet, şu anda shaker'ımızı hazırladık. Ve aynen bu şekilde çalkalıyoruz. Bir müddet çalkalayacağız. Ben yani yaklaşık 20 saniye, yarım dakika, 30 saniye istediğiniz kadar sallayabilirsiniz. Tabi burada salladıkça bir miktar süt köpüğü de oluşuyor. İçerisi bayağı köpüklü gözüktü şu anda. Evet. Bayağı süt köpüğümüz oluşmuş. Şimdi de herhangi bir bardağa kahvemizi boşaltıyoruz. Çok güzel bir süt köpüğümüz de oluştu. Şöyle yakından da göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, bayağı bildiğiniz köpük oluştu. Yani sallayarak da, tabi adı üstünde Ice Shaken. Yani buzlu sallama.